Nerede doğalım? Nerede doğalım? Molda doğalım. Şöyle bir yerde doğalım işte. Bu arada yakınımızda doğanlar da oldu. Hemen solumuzda biri var. 13 seviye olmuş muyum ben Venture'da ya? Clash of Marble'a kasalım biraz. Gördüm adamı. Kendi kendine niye can bastı ki o birden? Ateş bile almadan can bastı kendine. Gördüm. Kayboldun birden sen ya. Beni vuracak bu arada. Aa, çok önemsemedi. Önemsemiş. Aa, 39'da da can kay... Ben mi öldüm yoksa? Abi ilk öldüm bu arada ya. Can acıttı bu arada. Neyse canımı geri alırım da buradan. Adam yine orada.
Bir müsaade etseler de oyun oynasak ya. 3 kişi var yerde şu an. Bak şu adam kaldıracak. Çok kötü. Önceliğim can arıyorum. Oo, karşı tarafta yine bir sürü atış var. Önceliğimiz can aramak. Mücadeleye girmeden önce biraz ondan buldum bile. İnşallah bakmıyordur şu. Ve canımı aldım yine. Kaç can kastım acaba bilmiyorum ki. 3 kere öldüm herhalde. 2 kere öldüm. Yukarıdan gidiyorlar. Gördüm. Hiçbir fikri yok nereden ateş ettiğime dair, biliyorsunuz değil mi? Aptal aptal hareketler yapma be.
Hiç önemli değil. Hiçbir zaman bir kişiyi vurup da şey yapamıyorum abi. Her zaman birini vurduğumda ikinci kişi gelip alıyor beni. Şanslıyım. O ne be? Yapma yapma öyle pis şeyler. Canı çok az biliyorsunuz değil mi? O kadar az ki canı. Az önce beni öldüren adam bu adamı. Bu arada. Aynı adam. Buradan gidelim artık abi. Yeter. Bir can falan da kalmadı burada. Aa varmış. İyi yedi o. Şu an can basıyor. Evet kaçtın abi, bravo sana.
Aa! Çok iyi oynadım bu arada. Çok iyi oynadım. Hakkım da orada. Top 10 olduk. O yeter bize. Burada canlar var. Skill basmayı unutmasam var ya. Hiç zor olmayacak da işim. Wow. Çok küçük orası ya. Şimdi birazdan can meselesi de respawn meselesi de kapanır. Sakin olacaksınız. Böyle kısadan hepsini halletmiş olacaksınız. Çatıda biri var. Ha, benim de mermim yok. Aa. Peki ne diyorsunuz? O kadar takip etse ya beni. Etmedi mi gerçekten? Çok işime gelirdi bu arada ya. Öyle bir şey yaptım ki. Adam çatıda bu arada. Düşen şarjörünü gördüm.
Tepede adam. Hı hı. 4. Okey abi. Bu bizim parlama şansımız. Gördüm adamı. Yapma yapma. Lanet olsun. 4 mü? Olsun, o da olur. Aa, respawn mı atıyorum? Çok iyi abi. Ah be. Bu arada dördüncü abi çok güzel bir avantajım vardı ya. O da beni gördü mü acaba? Bir de beni şöyle normal bir adam öldürsün ya. 10 seviye biri öldürsün, 5 seviye öldürsün. Heh, aptal bir hareket. Çok da mantıklı bir hareket değil ama. Bu arada bu karakter alabilir ya. Diğeri ya gerçi buydu bizim ilk üzerine koştuğumuz. İlk üzerine koştuğumuz karakter buydu. Bizi görür görmez immün basmıştı. Q basmıştı direkt bizi görür görmez. Yani çok da kafası çalışan bir arkadaş değil gibi geliyor bana. Diğer adamı görmedim ama. 9 kere ya. Çok adamı görünce Q'ya basacak bakın gel. Gördün mü? Çok aptal bir hareket yapıyor yani. Karşı taraftaki de çok iyi değil. Ah be abi. Bravo ama aldı sonuçta. 9 kili var. Adam biraz yattı. Çok belliydi. Yattı biraz herif. Sürekli birilerini bekledi gelsin diye. 18 oldum. Reşit oldum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İyi, onu yapmış olduk. 12 dakikalık bir sonraki maça da şu kaldı.
Ne yapsak? Gitsek mi?